Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun. Allah hayırlı etsin tekrar başkanım.
Allah razı olsun. Sağ ol. Hoş geldin.
Başarılar dileriz.
Sağ ol.
Vakıflar İzmir Bölge Müdürü Kenan İba, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e nezaket ziyaretinde bulundu. Başkan Ergün'ü göreve yeniden seçilmesi nedeniyle tebrik eden İba, çalışmalarında başarılar diledi.
Allah hayırlı etsin size de inşallah iyi olur.
Amin. Teşekkür ediyorum. Hakkımızda hayırlısı olur inşallah.
Hayırlı olsun inşallah başkanım.
Sağ olasın.
Basın mensuplarının Yeni Han'ın devriyle ilgili sorularına yanıt veren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün şöyle konuştu.
Büyükşehir olarak tahsisi yapıldı. Ancak bildiğim kadarıyla vakıflar e, bu konuda bir itirazı var. Herhalde bir süreç yaşanacak. E, İtiraz mahkemeye gidildi mi bilmiyorum.
Mahkemeye gittik başkanım. Tabii şöyle, evet.
Gidildi. Adalet hak neyse e, yerini bulur. E, ancak daha önceden bir il özel idare tarafından direkt kamulaştırılarak bedelinin ödenmiş olması söz konusu. Yani özel idarenin malı e, olması sıfatıyla bize verildi orası.
Ne kadar çıkarsa ona saygılıyız yani kimse.
Tabii, tabii.
Belediye de devlet neticede onu ayırmıyoruz vakıflarda.
Hepimiz konumuz sonuçta. E, bu şehir için hepimiz uğraşıyoruz.